Mikro SIM kartınızı cihaz kapalıyken yerleştiriniz. SIM kartın bir internet erişimi olmalı ve varsa PIN kodu kaldırılmalıdır. Saat kapalı durumdayken 1,5 saat şarj edilmelidir. Telefonunuzun uygulama mağazasında C-Tracker 2 uygulamasını indirin. Uygulamayı yükledikten sonra yeni kayıt butonuna tıklayarak sizden istenilen bilgileri giriniz. Alan adı Asya veya Okyanusya olarak seçilmelidir. E-posta adresinizi, ekranda görünen güvenlik şifresini ve size özel şifrenizi oluşturduktan sonra kaydolun butonuna tıklayınız. Saatin dokunmatik menüsünde yer alan App indir kısmını girdiğinizde karşınıza çıkan ID numarasını uygulama içerisindeki alana taratmanız gerekmektedir. Takma ad kısmına saat kullanıcısının ismini giriniz. Ebeveyn kısmı için telefon kullanıcısıyla ilişki düzeyini giriniz ve kurulumunuz başarıyla gerçekleşmiştir. UZ Akıllı Çocuk Saati, ailenin en küçüğüne.